Merhaba değerli izleyenler, ben Ece Sinan. Bugün on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz dördüncü yılı ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü. Bu özel gün vesilesiyle çok değerli bir isimle birlikteyiz. Kastamonu Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Zeki Gürel hocamla İstiklal Marşı'nın edebi ve milli yönlerini, Mehmet Akif Ersoy'un bu büyük eseri nasıl kaleme aldığını ve marşın günümüzdeki anlamını konuşacağız. Bu önemli konuyu derinlemesine ele almak için kendisine sorularımız olacak. Hocam, öncelikle bu önemli ve özel günde bize zaman ayırdığınız için size çok teşekkür ederim. İlk soruma başlamak istiyorum.
Evet, buyurun.
Hocam, Mehmet Akif Ersoy kimdir?
Mehmet Akif Ersoy bir devrin kapanıp yeni bir devrin açılış sürecinde Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş döneminde yetişmiş, çileli ortamda yıkılmışlığın mahzunluğunda diriliş kararlılığıyla hareket etmesini bilen bir manevi önder, bir milli mücadele adamıdır ve karakter abidesidir. Milli Marşımızın da yazarıdır.
Sayın Hocam, İstiklal Marşı'mızın yazılış sürecinden bize bahseder misiniz?
İstiklal Marşı'nın yazılış sürecinden önceki dönemde devletlerin milli marşları var. Bizim de milli marşımız var. Bizim milli marşlarımız padişahlar e, tahta geçince padişaha göre değişiyor. İşte Abdülaziz geçiyor, Aziziye Marşı, Abdülhamit geçiyor, öteki marş. Yani padişahlarla alakalı. En son bu modernleşmeyle beraber bir askeri bando kurulduğu zaman Donizetti Paşa geliyor. Donizetti Paşa'ya da gene bir marş bestelettiriyorlar ama yine askeri şey padişahlarla alakalı marş. Uluslararası ilişkilerde her devlet çıkıyor marşını söylüyor. Cumhuriyet e, milli mücadele devam ediyor. Bir milli meclis kurulmuş. Bizim dışarıda temsil e, işlerimiz oluyor. Evet, bir mesela bir gemi alıyoruz Almanya'dan. Geminin e, devir tesliminde milli marşların söylenmesi gerekiyor. Bizimkiler ne söyleyecekler? Milli marş deyince milli marş yok. Müsabakalarda falan bazen efendim e, kadifeden kesesini, bazen Üsküdar'a giderken söylüyorlar. Hatta birinde de tekbir getiriyorlar. Hatta bu tekbir de efendim çok beğeniliyor. Yani anlaşıyor. O zaman diyorlar ki bu böyle olmaz. Bir milli marşımız olsun deniyor. İlgili bir yarışma açıyor Milli Eğitim Bakanlığı. O zaman için Maarif e, Vekaleti. Bu yarışmanın açıldığı süreçte Mehmet Akif Ersoy Kastamonu'da efendim e, Kastamonu'da irşat faaliyetleri için bulunuyor. Ankara'ya döndüğünde marş e, yarışmasının son günleri efendim yedi yüz yirmi dört tane marş yazılmış, e, şiir yazılmış ama bu şiirlerin e, yeterli bulunmamış herhalde. Mehmet Akif Ersoy'dan yazması isteniyor. Mehmet Akif Ersoy etrafındakiler, dostları, işte devlet e, ikna ediyor ve Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı bugün için Taceddin Dergahı denen e, Ankara'da efendim orada e, yazdığı söyleniyor. Ama o dergah değil, adını öyle söylüyor. Dergahın misafirhanesinde yazıyor.
Yani yazılış süreci bu.
İstiklal Marşı bize ne anlatıyor, ne ifade ediyor?
İstiklal Marşı bize ne anlatıyor? İstiklal Marşı bir kere e, ilk, keli, ilk kelimesine bakmak lazım. Adından başlayalım. Dünya üzerinde sadece Türklerin milli, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli marşının adı İstiklal Marşı. Onun dışında hiçbir milli marş efendim İstiklal Marşı değil. Bu niye böyle? Çünkü bu millet esir yaratmayan bir tanrıya iman ediyor. Esir edilemez ve başka milletleri de esir almaz. Zaten böyle bir geleneği yok. Esir yaratmayan bir tanrıya iman eden bir milletin karakteri efendim istiklaldir. İstiklal benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk aslında kendi karakterini değil, milletinin karakterini söylüyor. Yine yukarıda gök çökmedikçe, aşağıda yağız yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir diyor Atam Bilge Kağan. Efendim böylesine e, özgürlüğüne, kimliğine, kültürüne düşkün bir milletin esir edilmesi mümkün değil, olmaması lazım ve milli mücadele başlamış. Niye? Bağımsızlık Savaşı adı üstünde ve bu savaşı en iyi şekilde izah edecek marşın adı da ancak Milli Marş değil, efendim İstiklal Marşı'dır ve İstiklal Marşı adıyla katıldığı yarışmada da Milli Marş olarak kabul ediliyor. Bir kere buradan başlamak lazım. İkincisi ilk kelime korkma. Niye korkma diyor? Mehmet Akif İstiklal Marşı'nda belli şeylere hitap ediyor. İlk hitap ettiği milletimize hitap ediyor. Korkma diyor Türk milletine. Korkma. Niye? Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. İnananlar erinde sonunda galip gelirler. Korkma. O Bilge Kağan'ın şeyini hatırlatıyor eğer şey dersek. Ya yukarıda gök çökmedi, aşağıda yağız yer delinmesi, o milleti esir alması mümkün değil. Korkma diyor. Ama bir başka daha önemli bir şey var. Korkma derken bir hatırlatma da yapıyor. Neye hatırlatma yapıyor? Peygamber Efendimizin hicretini bir atıfta bulunuyor. Peygamber Efendimiz e, Mekke'de zor günler geçiriyor. Hicretle efendim vazifelendirilince Hazreti e, Ebu Bekir'i de yanına alıp hicret etmek üzere yola çıkıyorlar ve arkasından da kafirler takipteler. Bir mağaraya sığınıyorlar. Mağarada, mağaranın kapısına kadar geliyor kafir. O arada Hazreti Ebu Bekir korkuyor. Kendisi için değil, Allah'ın Habibi için korkuyor. İşte o zaman Allah'ın Habibi Peygamber Efendimiz bir ayeti kerime okuyor. La tahsen diyor. Korkma ya Ebu Bekir. Allah bizimledir. Şimdi Akif'in İstiklal Marşı'na korkma diye başlamasını bu mağaradaki olayla irtibatlandırdığımız zaman mesele daha iyi anlaşılır. Niye? O mağaranın adı Sevr Mağarası.
Mağaranın adı Sevr Mağarası. Evet, milli mücadele sürecinde bizi kıskaca alan efendim e, emperyalistlerin bizi bir anlaşmayla elimizi kolumuzu bağlamışlardı. Bizi Anadolu yaylasına hapsetmişlerdi. Evet, bu anlaşmanın adı da Sevr Anlaşması'ydı. Ve Mehmet Akif Ersoy Sevr Anlaşması'yla Sevr Mağarası'nı bir araya getiriyor ve mesajını Kur'an-ı Kerim'deki Tövbe suresindeki ayetle İstiklal Marşı'nın ilk kelimesinde veriyor. Bu Akif enteresan bir adam. Korkma kelimesini ilk defa İstiklal Marşı'nda kullanmamış. Çanakkale savaşları sırasında da bir şiirini korkma diye başlıyor. Ve niye? Çünkü imanı sağlam, milletine inanıyor ve güveniyor. Hakikaten bu milletin karakteri istiklal. Dolayısıyla bu milletin esir edilmesi söz konusu olamaz. Küre-i arzı patlatır, yeniden çıkar. Yani Osmanlı'da öyle değil mi? Cihangirhane bir devlet çıkarttık bir aşiretten diyor. Bir aşiretten koskoca bir cihan devleti kuruyoruz. Yani bunu kafirler de biliyor, emperyalistler de biliyor. Onun için her taraftan elimizi kolumuzu bağlıyor. Sonra Akif İstiklal Marşı'nda bayrağa hitap ediyor. Atma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal der. Efendim, vatanı gündeme getiriyor. Şehitleri gündeme getiriyor. Ve İstiklal Marşı hakkıyla okunduğu zaman tarihimizin süreç itibariyle, iman dünyamız süreç itibariyle ve geleceğe yönelik olarak da mesajlar içeren bir şiir. Ve İstiklal Marşı bizim milli mutabakat metnimiz. İstiklal Marşı'ndaki felsefeyi anlasak ve İstiklal Marşı'ndaki felsefeyi anlatsak ve İstiklal Marşı'ndaki felsefeyi anlayan ve onu içselleştirip yaşayan, yaşatan nesiller yetiştirsek, yetiştirmemiz gerekiyor. Kıyamete kadar bu millet hür bir şekilde yaşasın istiyor isek, bunun böyle olması gerekir. Bizim İstiklal Marşı'yla hemhal olmamız, felsefesini içselleştirmemiz lazım. İstiklal Marşı'nı hafta sonları, hafta başında okumak değil, ezberlemek değil, İstiklal Marşı'nı güzel okuma yarışmaları yapmak değil, İstiklal Marşı'nın felsefesini kavrayan, anlayan, içselleştiren, yaşayan nesilleri nasıl yetiştiririz hesabını yapmamız lazım. Devletin, hükümetlerin, üniversitelerin, toplum mühendisliği yapan sivil toplum örgütlerinin bu işin peşinde olması gerekir diye düşünüyorum. Yani İstiklal Marşı bu mana, bu bakımdan çok çok önemli bir marş.
Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı milletin eseri olarak belirttiğiniz gibi görmesi ve ödülü kabul etmemesi de onun karakteri veya edebiyat anlayışıyla nasıl örtüşüyor?
Ha şimdi bu ödül meselesi, bir şiir yazılsın İstiklal Marşı için şiir yazılsın deniyor. İşte yazıyorlar yedi yüz yirmi dört tane. Ama bu yedi yüz yirmi dört tane şiirin e, hangileri olduğu konusunda hala e, bir arşivlerden çıkıp da yedi yüz yirmi dördünü de görebilmiş değiliz. Ben görmedim. Gören varsa efendim bence çıksın açıklasın.
Bunlardan belli bir miktarının Akif'in yazdığı İstiklal Marşı da dahil bir kısmı teksir ediliyor. O zamanın şartlarında teksir ediliyor. Meclis milletvekillerine dağıtılıyor. Milletvekillerine dağıtılıyor. yedi yüz yirmi dört tanesi de jürinin önüne gelmiş değil. Ayıklamışlar. Kimler katılmış buraya? Hatırı sayılır insanlar var. Şimdi e, efendim e, bu kitabımda e, Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı ve Gerçekler diye bir kitap var. Burada bu şeyler, şiirlerin bir kısmı var. Bütün kitaplarda on yedi tanesi var. yetmiş dört şiirde. Ben e, başkalarını da ilave ettim, buldum. Bazı şiirler de buldum. Mesela Kazım Karabekir katılanlardan bir tanesi. Şark Orduları Komutanı koskoca Kazım Karabekir katılmış. Efendim. Tunalı Hilmi milletvekili. Tunalı Hilmi katılmış. Tunalı Hilmi de çok cebarut bir adam. Bolu isyanlarını önlemek için oraya görevlendirilmiş. İsyanlarını önlemek üzere. Daha sonra da Bolu milletvekili olarak da mecliste görevli. Efendim o da bir marş yazmış. Hatta marşını bestelemiş bile. Milletvekillerinin de bestesiyle okuyor. Mecliste marş görüşmeleri yapılırken bir takım itirazlar da var. Bu komisyon edebiyatla ilgili komisyon kurulmuş olmalı falan, meclisin değil bunu komisyon seçmeli falan diye gündeme geldiği zaman Tunalı Hilmi bu itiraz edenlerden bir tanesi. Efendim Tunalı Hilmi'nin itirazı hakikaten yani işi ehline vermek açısından bakıldığında haklı itiraz. Diyor ki meclis değil bunu bir sanattan, sanat erbabı değerlendirmeli diyor. Tunalı Hilmi'nin o şeyini yanlış anlıyorlar. Senin de marşın olduğu için mi sen diyorlar itiraz ediyorsun falan. Halbuki öyle değil. Yani adam iyi niyetle yapıyor. Mecliste kabul ediliyor. Efendim o günün e, Milli Eğitim Bakanlığı'na e, vekalet eden Hamdullah Suphi Tanrıöğer kürsüden İstiklal Marşı'nı, Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı okuyor. İstiklal Marşı mecliste kabul edildi. Bunun bestelenme süreci var. Maalesef e, bestelenme sürecinde ortak bir beste olmamış. Memleketin dört bir tarafında farklı bestelerle söyleniyor. Ama en sonunda Mustafa Kemal diyor ki olaya el koyuyor, buna bir adam gibi beste yapmamız lazım diyor ve beste yarışması da açılıyor. Beste yarışması da açılıyor. Evet, beste yarışmasında ya, yarışma gecikince beste yarışması Mustafa Kemal bir ikazda bulunuyor. Besteyi yapacaklar şunu özellikle dikkat etsinler diyor. İstiklal Marşı'nda benim çok hoşuma giden bir yer var. O hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet kısmı mutlaka diyor. Bestenin içerisinde, bestelenecek bir kısımda Burası olmalıdır diyor. Evet, bu da anlaş, e, buradan da çıkartıyoruz ki Mustafa Kemal de Mehmet Akif gibi istiklal konusunda, hürriyet konusunda gayet samimi, zaten samimi olmasa milli mücadelenin başında olmazdı. Ve e, beste yapılıyor. Bugünkü söylediğimiz beste o beste. Ege ordularını teftişi için bir paşa görevlendiriyor Mustafa Kemal ve yanına da Akif'i de gönderiyor. Akif de gidiyor bir Kurban Bayramı öncesinde askere moral vermek için falan. Efendim o arada Akif e, İstiklal Marşı'ndan bazı yerler okuyor. Gözleri de yaşarıyor. Paşa Akif'e diyor ki ağlıyorsunuz galiba Akif Bey diyor. O da paşaya diyor sanki sen ağlamıyor musun? Dönüşte paşa olan biteni anlatırken cepheden şeyleri bu sahneyi de anlatıyor. E, nakleden komutan hatıralarında e, yazıyor. Diyor ki Mustafa Kemal'i o gün ağlarken gördüm. Akif Mustafa Kemal'i ağlatan adam. Yani Akif böyle bir adam. İstiklal Marşı böyle bir şey.
Günümüz açı, açısından İstiklal Marşı'nı değerlendirdiğimiz zaman İstiklal Marşı bize ne anlatıyor ve bunu şu anki kişiler nasıl değerlendiriyor?
Esir yaratmayan bir milletin evladıysalar İstiklal Marşı'yla kavgalarının olmaması lazım. Ama kavgalar, İstiklal Marşı'yla kavgalı insanlar olabilir. Her dönemde olabilir. Çünkü efendim bu milletin varlığına tahammül edemeyen, çünkü bu millet dünya huzurun garantisi. Türk milleti dünyada huzurun garantisidir. Türk milleti alçaldığı zaman, alçaldığı derken yani pasifize edildiği zaman dünya huzursuzlaşıyor. Ne zaman ki Türk milleti şaha kalkıyor, dünya huzuru tanıyor. Yani şu, şu yüzyıl, bin dokuz yüz doksandan sonraki dönem Türk milletinin şahlanma dönemi. İşte bu şahlanıştan ürken insanlar her türlü fitneyi, fesadı yapıp efendim İstiklal Marşı'nın da bu milletin milli marşı olmasını hazmedemiyor olabilirler. Çünkü İstiklal Marşı'ndaki felsefe önemli. İstiklal Marşı'ndaki felsefe önemli. O felsefe, o ruhla insan yetişirse ondan endişeleri ondan. Onun için İstiklal Marşı'nı değiştirmek istemelerinin sebebi o. Bestesine kusur buluyorlar, güftesine kusur buluyorlar falan filan. Ama İstiklal Marşı bu millet kıyamete kadar var olacak ve kıyamete kadar da bence söylenecek bir şiir. İstiklal Marşı'ndan ürkmelerinden bir başka sebep de şu. Akif'le ilgili konuşanların, yazanların hiçbirisinin kitabında görmediğim bir şey var. Efendim Dankwart Rustow diye bir ecnebi profesör İstiklal Marşı'nı İngilizceye çevirmiş.
İngilizceye çevirmiş. Efendim bir makale yazmış. Makalesinde diyor ki Mustafa Kemal'in milli mücadelesinde ve Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nda din ve milliyetçilik. Efendim e, o makaleyi çevirdim Türkçe'ye. E, birkaç dergide yayınlandı. Sonra da kitaba da aldım. Çok merak ediyorum. Benim ihtisas alanım çocuk edebiyatı. Ben gördüm bu makaleyi de bu memlekette tarihçisi, edebiyatçısı, sosyoloğu bu makaleyi niye görmedi, niye gündeme getirmiyorlar diye merak ettim. Okuyunca anladım niye gündeme getirilmediklerini.
Neden?
Efendim şimdi bir ecnebi, bir profesör, Duncan Rusto, İstiklal Marşı'nı İngilizceye çevirmiş ve çok enteresan, diyor ki bir yerde kafiye hatası var şiirde, çeviride. Çünkü marşın orijinalinde de diyor bir yerde. Çünkü marşın bir, hepsi dörtlüktür, birisi beşliktir.
Evet.
Efendim o kadar sağlam bir çeviri yapmış. Demek ki iyi nüfuz etmiş İstiklal Marşı'na. Akif'in İstiklal Marşı'nda ve Mustafa Kemal'in milli mücadelesindeki milliyetçilik ve dini karşılaştırıyor ve örtüştürüyor. Efendim milli mücadele cihattır. Cihattır. Ve cihat farzdır. Mehmet Akif Ersoy de İstiklal Marşı'nda aynı şeyleri ifade etmeye çalışıyor. Ve milliyetçilik kişi kavmini sevmekle kınanamaz diyor Allah'ın Habibi. Başka bir kavme benzemek isteyen o kavimden sayılır diyor. Hadis bunlar. Ama baş, bir ayet var, bir baba ayet var. Ayet-i kerimede ne diyor Cenab-ı Allah? Hucurat Suresi on üçüncü ayette. Biz insanı bir erkekle bir dişiden yarattık. Kavim kavim ayırdık. Birbirinizi tanıyasınız, anlaşasınız diye mealen. Efendim şimdi buradan anlaşılıyor ki kavim gerçeği Allah'ın ayetidir. Kavmi inkar Allah'ın ayetini inkardır. Ve dolayısıyla Peygamber Efendimiz de bu ayete destek mahiyetinde, destek mahiyetinde demeyelim, açıklama, şerh mahiyetinde diyor ki kişi kavmini sevmekle kınanamaz. Başka bir kavme benzemek isteyen o kavimden sayılır. Yani milli mücadelenin ruhunu yansıtıyor İstiklal Marşı. Cihatsa cihat. Bazı kaynaklarda milli mücadele denmiyor, milli mücahede deniyor. Milli cihat deniyor. Mustafa Kemal ile ilgili Hacettepe Üniversitesi İnkılap e, Tarihi Enstitüsü'nün müdürü Ercüment Kuran'ın bir kitabı var. Atatürk'le ilgili bir kitabı var. Orada Ercüment Kuran diyor ki Mustafa Kemal için milli mücadelede diyor bir mücahit gibi diyor görev yaptı Mustafa Kemal. Bir mücahit gibi görev yaptı diyor. Yani dini şeyini vurguluyor. Mustafa Kemal'e gazilik ünvanının verilmesi de diyor dini bir şeydir diyor. Gazilik ve şehitlik dini bir kavram. Yani Gazi Mustafa Kemal derken biz zaten otomatik olarak dini içerisinde onu telakki ediyor ve düşünüp söylüyoruz. Gazi Meclis Mustafa Kemal'e gazi ünvanını verirken efendim milli mücadelede din için, Allah için, vatan için mücadele ettiği için ona gazi ünvanını veriyor.
Şimdi o yazıda enteresan bir şey var. Mustafa Kemal'in laiklik anlayışının dinsizlik olmadığına delil istiyorsanız diyor, İstiklal Marşı'nın hala Türkiye'de milli marş olarak söyleniyor olmasını gösterebiliriz diyor. Yani çünkü buram buram din kokuyor. Dinsizlik yok. Din kokuyor. Din ümittir. Ve Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'yla bize ümit aşılıyor. Yani ne abi, önce bayrak kaşlarını çatmış, ondan sonra gülümsüyor hilal. Efendim niye? Şehitler var. Efendim kim bu vatanın bu uğruna olmaz ki feda diyor. Bu vatan, vatan dediğimiz sıradan bir şey değil. Şair ne diyor? Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatan. Biz uğrunda ölmüşüz. Ve şehitler kefensiz gömülürler. Ve sorgusuz sualsiz cennete giderler. Ama nereye gömülüyorlar? Bu vatan toprağına. Dolayısıyla bu vatan efendim şehitleri emanet ettiğimiz bir toprak. Yani cennet. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki? Mustafa Kemal'le zaman zaman Mehmet Akif'i karşı karşıya getiriyorlar. Akif üzerinden Atatürk düşmanlığı, Atatürk üzerinden Akif düşmanlığı yaparken din düşmanlığı yapıyorlar. Akif üzerinden Atatürk düşmanlığı yaparken de Cumhuriyet düşmanlığı yapıyorlar. Bu tuzaklara yeni yetişen neslin düşmemesi lazım.
Hocam, bu değerli bilgileri bize verdiğiniz için size çok teşekkür ederim. Siz değerli izleyenler bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Programımız bu kadardı. Bir sonraki programda görüşmek üzere.